Nasıl olmuşum annem annem?
Ah, ah canım, ah peri kızı gibi olmuşsun. Yavrum benim. Ah.
Yapma be anacığım. Bizi de ağlatacaksın şimdi.
Allah'ıma şükürler olsun. Bugünleri de gösterdi bana.
Ettiğin dualar tuttu annem annem. Evde kalmaktan kıl payı kurtuldum. <laughs>
Benim için de dua etsene babaanne.
Aa, şuna bak Ali neler söylüyor.
Ee, şimdiden işi garantiye alıyor. <laughs>
Hah, hakkım hakkım geldi.
Dur kız bırak yengen aç sen. Ay sanki gitmeye çok hevesliymiş gibi haldır haldır.
Ama hevesliyim annem anne.
Aha buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, <laughs> iyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş geldin hakkım hakkım.
Hoş bulduk canım.
Nasıl olmuşum?
Bir içim su. <clears throat> Yani çok güzel olmuşsun.
Sen de çok yakışıklı.
<laughs>
Ee, hadi bakalım, hazırsanız çıkalım.
Fotoğrafçıya ikimizin gelmesi çok iyi oldu güzelim.
Gülümseyin, çekiyorum. Çok güzel. Bir de çiftimizi tek alalım.
Hadi kızım.
Ya ben de.
Çok güzel, gülümseyin. Lütfen bozmayın. Kıpırdamayın, çekiyorum.